Osman Sınav'ın yapımcılığını üstlendiği Yalnız Kurt dizisi A T V'de ekrana gelmeye hazırlanıyor. Dizi, tanıtımlarıyla dikkatleri üzerine çekti. Yalnız Kurt'la birlikte Osman Sınav'ın geriye dönmesi, Türk dizi tarihine damga vuran Kurtlar Vadisi'nin hayranlarını umutlandırdı. Bu durumun nedeni, Osman Sınav'ın Kurtlar Vadisi'nin yapımcılığını ve yönetmenliğini yapmış olması olarak gösterildi. Kurtlar Vadisi'nin Kurtlar Vadisi Kaos adıyla iki bin yirmi iki yılının Mart ayında yeniden ekranlara dönmesi bekleniyor. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın da sürpriz bir şekilde final yapmasının ardından dizide Hızır Çakırbeyli karakterini oynayan Oktay Kaynarca'nın Kurtlar Vadisi Kaos'un kadrosuna dahil olacağı öne sürüldü. Kaynarca, daha önce Kurtlar Vadisi'nde oynadığı Süleyman Çakır'ı, Kurtlar Vadisi Kaos'ta tekrar oynayacak. Arka arkaya gelen ve Kurtlar Vadisi hayranlarını heyecanlandıran iddialar sonrası gözler, Polat Alemdar karakteriyle hafızalara kazınan ünlü oyuncu Necati Şaşmaz'a çevrildi. Gözlerden uzak bir yaşamı seçen Necati Şaşmaz, Cumhuriyet'in doksan sekizinci yıl dönümünde görkemli bir şekilde hizmete giren Atatürk Kültür Merkezi'nin açılışına katıldı. Uzun süredir davetlere katılmayan Necati Şaşmaz'ın Atatürk Kültür Merkezi'nin açılışına katılması, Polat Alemdar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sürpriz yaptı, yorumlarına neden oldu. Taksim Meydanı'ndan yürüyerek Atatürk Kültür Merkezi'ne gelen Necati Şaşmaz'ın neşeli halleri gözlerden kaçmadı. Atatürk Kültür Merkezi hakkında konuşan Necati Şaşmaz, hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum, şeklinde konuştu.